Gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Miray Yayınları'nın yayınlamış olduğu TYT Soru Bankası soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyorum şimdi. Birinci sorumuz diyor ki, birinci sorumuz, halk arasında kezzap olarak bilinen endüstride gübre, ilaç ve boya yapımında kullanılan madde aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım şimdi kezzap dediğimizin formülü neydi çocuklar? HNO3'tü. İşte sorunuzun cevabı da C şıkkı olur. İkinci soru demiş ki bir saf maddelerdir, formülle gösterilir, fiziksel ve kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmazlar. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri sadece elementler için doğrudur demiş. Elementler formülle değil sembolle gösterilirler. Saf maddelerdir, fiziksel ve kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmazlar. Doğru cevabınız D seçeneği olur. Aşağıda verilenlerden hangisi tüm element ve bileşiklerin ortak özelliğidir? Aynı cins atom içerme elementin özelliği, kimyasal yollarla ayrışmama elementin özelliği, farklı tür atom içerme bileşiğin, formülle gösterme bileşiğin özelliği, arı madde olma her ikisinin de özelliğidir. Dördüncü soru, aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisi 3 tür atom içermez? Bunun için bileşiklerin nesini, formüllerini yazmanız gerekiyor. Sirke asidi dediğiniz CH3COOH diye gösterilir. Sud kostik sodyum hidroksit diye yazılır. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit, sönmemiş kireç kalsiyum oksit ve kireç taşı kalsiyum karbonat şeklinde yazılır. Doğru cevabınız D seçeneği olur. Geldim 5. soruya, element ve bileşiklerle ilgili. Tek tür tanecik içerme, sembollerle gösterilme, kimyasal yöntemlerle daha küçük bileşenlerine, birimlere ayrışma hangileri ortaktır demiş. Sembolle gösterilme elemente aittir. Kimyasal yöntemlerle daha küçük birimlere ayrışma bileşiğe aittir. Tek tür tanecik içerme her ikisinin de ortak özelliğidir. Saf maddeler element ve bileşikler olmak üzere iki sınıfa ayrılırlar. Buna göre aşağıdaki saf maddelerden hangisi diğerlerinden farklı bir sınıfa aittir? Kalsiyum, karbon monoksit, azot dioksit, kükürt dioksit ve su. Bunlar bileşik formülleri. Bu kobalt yani elementtir çocuklar. Diğerlerinden farklıdır.
Demiş ki yukarıdaki özelliklerden hangileri tüm elementler için ortaktır? Aynı tür atomlarda oluşturma, evet. Saf olma, evet. Atomik halde bulunma, hayır. Çünkü metaller ile soy gazlar atomik halde, ametaller ise moleküler halde bulunurlar çocuklar. O zaman doğru cevabı ne olur? 1 ve 2. Karbondioksit ve karbon monoksit ile ilgili. Her ikisi de saftır. Doğru, çünkü her ikisi de bileşiktir. Karbondioksit bileşik, karbon monoksit elementtir. Yanlış, her ikisi de bileşiktir. Yapılarında tek cins molekül içerirler. Evet, bileşiklerin ortak özelliğidir. Doğru cevabınız E seçeneği olur. Aşağıda adları verilen bileşiklerden hangisinin karşısında içerdiği atomlar yanlış belirtilmiştir? Yemek tuzu dediğiniz çocuklar sodyum klorür, atomlar doğru. Asetik asit dediğiniz CH3COOH atomlar doğru. Sülfürik asit H2SO4, azot atomu burada yoktur çocuklar. Su H2O doğru. Amonyak NH3 doğru verilmiş. Doğru cevabın C seçeneği olur. Günümüzde kullanılan aşağıdaki element sembollerinden hangisinin karşısındaki adı yanlış verilmiştir? Sembol K, karşısında kalsiyum. Hayır, kalsiyumun sembolü Ca'dır. K ile gösterilene de potasyum diye hitap edilir. Diğer element gösterimleri Al alüminyum, P fosfor, N azot, B berilyum olarak bilinir. Aşağıdaki kutucuklarda bazı bileşik formülleri verilmiş. Çocuklar bu nedir? Amonyaktır. HNO3 yaygın adı kezzaptır. Nitrik asit olarak bilinir. Bu da sut kostiktir çocuklar. Sodyum hidroksit. Yapılarında hidrojen atomu içerme yukarıda verilen özelliklerden hangisi ortak değildir? Yapılarında hidrojen atomu var mı hepsinin? Var. Kendini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermeme doğru. Çünkü bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin ortak özelliklerini göstermezler. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayırabilme, evet bileşiklerin özelliğidir. Yapılarında azot atomu içerme, hayır. Çünkü NH3'te ve amonyakta ve kezzapta var ama süt kostikteki azot değil sodyumdur. Doğru cevabın B seçeneği olur. Saf ve homojen olma zaten bu bileşik ve elementlerin ortak özelliği idi.
Cabir bin Hayyan imbik olarak bilinen damıtma düzeneğini kullanarak bazı asitler elde etmiş. Bu asitler tuz ruhu, kezzap ve zaccağıdır. Cabir bin Hayyan'ın keşfettiği bu üç bileşikteki ortak element aşağıdakilerden hangisidir? Tuz ruhunu yazdım. HCl, kezzap HNO3, zacca H2SO4. O zaman bunlardaki ortak element kimdir? Hidrojendir çocuklar. Aşağıdaki maddelerden hangisinin karşısında verilen özellik yanlıştır? Amonyak atomları sayıca 1/3 oranında birleşmiştir. Bakalım, amonyak NH3'tür. 1 azot, 3 hidrojen doğru. Zatça H2SO4, 3 çeşit element vardır. Doğru. Sofra tuzu dediği sodyum klorür formülle gösterilir çünkü bileşiktir. Doğru. Kurşun dediği Pb'dir. Kimyasal yöntemle bileşenlerine ayrıştırılır. Yanlış. Bu bileşiğe ait özelliktir. Oysa kurşun elementtir. Azot gazı N2 diye gösterilir. Şöyle moleküler yapılı bir elementtir. Evet, az önce de söyledim. Ametaller moleküler halde bulunurlar. Geldim 14. soruya. Asetik asit dediğimiz neydi? CH3COOH. Potas kostik potasyum hidroksit. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit. Formülündeki atom sayıları arasındaki ilişki bakalım. Kaç atomum var? 1 karbon, 3 hidrojen, 4. Bir karbon da burada 5, 2 oksijen 7, bir tane de hidrojen 8. Potas kostikte 1 potasyum, 1 oksijen, 1 hidrojen 3. Kalsiyum hidroksitte 1 oksijen, 1 hidrojen 2 çarpı 2 4. Bir de kalsiyumum var 5. O zaman ACB şeklindedir. Doğru. İçerdikleri atom çeşidi karbon, hidrojen, oksijen 3 çeşit atom var. Potasyum, oksijen, hidrojen 3 çeşit var. Kalsiyum, oksijen, hidrojen 3 çeşit var. Birbirlerine eşittir. Doğru. Her üçünde de oksijen ve hidrojen atomları bulunur. Bakıyorum. Oksijen, hidrojen, oksijen, hidrojen, oksijen, hidrojen. Bu da doğru. Doğru cevabı ne olur? E seçeneği olur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın çocuklar.